Merhaba arkadaşlar. Şimdi konu başlığımız hayvancılık. Hayvancılığı iki etapta ele alacağız. Özellikle mera hayvancılık ve besi hayvancılığı diye. Bu mera ve besi hayvancılığında büyükbaş hayvancılığı baz alarak anlatacağız. Büyükbaş hayvancılığa sığırcılık denir. Sığır, küçükbaş hayvancılık ise davarı ifade eder. Davar küçükbaş hayvanların toplamı, sığır ise büyükbaş hayvanların toplamına denir. Buradan hareketle mera hayvancılığı hem küçükbaş hem de büyükbaş olarak yapılır. Mera hayvancılığı gelişmemiş bir hayvancılık metodudur. Arkadaşlar mera hayvancılığı adı üzerinde nerede? İklimden etkilenir. Çünkü mera yağışla birlikte o yıl gürse çok ot olur. Hayvan ne kadar ot yerse o kadar et ve süt verimi olur. Eğer o yıl yağış azsa merada otlakta ne azdır? Ot azdır. Hayvanın et ve süt verimi de ne olur? Azdır. O yüzden iklimden etkilenen bir hayvancılık yöntemidir. Gelişmemiştir. O yüzden yıllara göre üretimde ne vardır? Dalgalanma vardır. Birim hayvandan alınan et ve süt verimi kesinlikle düşüktür. Ama Türkiye'de en çok uygulanan yöntemdir arkadaşlar. Bu hayvancılık yönteminde özellikle büyükbaş mera hayvancılığında bir numaralı ilimiz Erzurum'dur. Bölge Doğu Anadolu Erzurum Kars bölümüdür. Besi ahır hayvancılığında ise temelde ne vardır? İklim yoktur. Çünkü ahırda yapılan hayvancılıktır. Hayvan ahırdan dışarı çıkmaz. O yüzden bu hayvancılıkta iklimden etkilenme söz konusu değildir. Hayvanın önüne yemi ve suyu düzen olarak gelir. Yani hayvanın her gün yediği besin değeri aynıdır. Bundan dolayı birim hayvandan alınan verim inanılmaz derecede yüksektir. İklimden etkilenmediği için üretimde dalgalanma yoktur ve kesinlikle gelişmiş bir hayvancılık yöntemidir. Ülkemizde her geçen gün yayılmaktadır besi ahır hayvancılığı ama yayılma alanları neresidir? Büyük şehirlerin etrafları, tüketici nüfusun olduğu yerdir. Bölge olarak baktığımızda Marmara besi ahır hayvancılığının en yoğun yapıldığı yer olarak gözümüze çarpar. Kıyı Ege keza gene öyle. Çukurova keza gene öyle. Ama şu anda il bazında birinci olan besi ahırda Konya'dır arkadaşlar. Bunu yıldız atın, sınavda çıkma olasılığı yüksektir. Peki hocam Konya ne alaka? Arkadaşlar çünkü Konya özellikle bir proje var. Mavi Tünel Projesi. Konya Ovası'nın sulama projesi dediğimiz Mavi Tünel Projesi. Daha önce anlattım. Mavi Tünel Projesi ile Konya mısır üretiminde ve şeker pancarı üretiminde bir numaradır. Şeker pancarının küspesi mısırda silaj hayvan yemi olarak üretilir. Yani Konya besicileri yem sıkıntısını yaşamamakta, yemek çok daha rahat ve birim maliyeti düşük bir şekilde ulaşmakta.
O yüzden de mera besi hayvancılığı, özür diliyorum. Nerede bir numaradır? Konya'da bir numaradır. Aynı besi hayvancılığı gibi iklimden etkilenmeyen bir hayvancılık yöntemi ise arkadaşlar kümes hayvancılığıdır. Kümes hayvancılığı da adı üzerinde iklimden etkilenmez. Aynı besi hayvancılığı gibi büyük şehir çevresinde ve tüketici nüfusun fazla olduğu yerde gelişme göstermiştir. Açık ara tartışmasız kümes hayvancılığında Manisa birinci sırada, Keskinoğlu tavukçuluk, Bolu ikinci sırada, Balıkesir üçüncü sıradadır. Mudurnu tavukçuluk ve Banvit diyebiliriz. Peki hocam Bolu büyük şehir midir ki Bolu'da gelişme kaydetsin? Arkadaşlar Bolu'da gelişme kaydetmesinin asıl nedeni Bolu'nun kendisinin büyük şehir olması değil, Bolu'nun büyük şehirlere yakın kavşak bir noktada bulunmasıdır. Bolu İstanbul'a, Bursa'ya, Eskişehir'e, Ankara her yere 2 saatlik uzaktadır ve bütün yolların, ana yolun, karayolunun tam kesişme noktasıdır. O yüzden Bolu'da ne gelişme göstermiştir? Kümes hayvancılığı gelişme göstermiştir. Hem harita üzerinde de yazarak gidelim. Kümes hayvancılığı nerede birinciymiş arkadaşlar? Manisa'da birinci. Aynı zamanda kümes nerede de var? Kesinlikle Batı Karadeniz'de var. Besi ahır hayvancılığında kim birinciymiş? Tartışmasız Konya birinciymiş arkadaşlar. Mera hayvancılığında ise bir numara ise neresi? Kesinlikle Erzurum dedik. İklimden ise en çok etkilenen hayvan arkadaşlar arıcılıktır. Arıcılık deyince bir numara açık ara Ordu gelecek arkadaşlar aklımıza. Ordu özellikle çiçek ve kesinlikle kestane balı vardır. Arıcılıkta 2 numara tartışmasız Menteşe yöresi Muğla gelecek. Muğla'daki ise nedir arkadaşlar? Çam balıdır. Türkiye'de yapılan arıcılık gezici arıcılıktır. Kışın kıyılara doğru giden arıcılar ilkbaharda İç Anadolu'ya, yazın ise Erzurum Kars'a doğru hareket halindedir. Yani çiçek neredeyse, polen neredeyse oraya doğru giderler. O yüzden iklimden en çok etkilenen hayvanın adı neymiş? Arıcılıkmış. Arıcılık kesinlikle bitki örtüsünden etkilenir arkadaşlar. Arıcılık neden etkilenirmiş? Bitki örtüsünden etkilenirmiş. Eğer soruda size çiçek ya da orman geçiyorsa orada yapılan hayvancılık etkinliği nedir diyeceğiz? Kesinlikle arıcılıktır diyeceğiz. O zaman arı neden etkileniyormuş? Bitki örtüsünden, o da neymiş? Çiçek ve ne diyeceğiz arkadaşlar? Orman diyeceğiz. Peki büyükbaş sığır bitki örtüsünden etkilenir mi? Tabii ki etkilenir. Çayır gördüğümüz zaman soruda ne diyeceğiz? Büyükbaş sığır diyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında küçükbaş hayvanlardan koyun da bitki örtüsünden etkilenir. Koyun dedim ve aklımıza direkt bozkır gelecek. Aynı zamanda koyun Yer şekillerinden de etkilenir. Koyun düz araziyi sever. Keçi ise tam tersine, özellikle kıl keçisi arkadaşlar, çalıyı sever. Çalı deyince aklımıza ne gelecek? Maki gelecek. Doğal olarak kıl keçisi engebeli araziyi sever. O zaman haritamıza bakarsak kıl keçisinde ne varmış? Engebeli arazi. Bitki örtüsü ne olacak? Çalı. Aynı zamanda küçükbaş hayvancılık ki bunlara biz ne diyoruz? Davar. Kesinlikle ne ister? Yaz kuraklığı ister. Yaz kuraklığı olan yerler Türkiye'de nerelerdir? Bütün Ege, tüm İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars hariç geri kalan her kesimi, Güneydoğu ve Akdeniz yazlar nedir? Sıcak ve kuraktır. O zaman hem yazı kurak, hem arazi engebeli, hem de çalı, maki bitki örtüsü varsa Akdeniz'dir. O zaman kıl keçisinde bir numara Akdeniz hangi ildir? Kesinlikle Mersin birincidir. Koyun ise ne istiyormuş? Bozkır, düz arazi istiyormuş. O zaman koyun deyince aklımıza nereler gelecek? Şu besiyi daha net yazalım. Besi Konya birinci. Koyunda İç Anadolu vardır. Koyunda Güneydoğu Anadolu vardır. Koyunda Doğu Anadolu vardır. Unutmayın arkadaşlar. Büyükbaş hayvan deyince herkesin aklına, zihnine Doğu Anadolu geliyor. Doğru. Ama şöyle de bir gerçeklik var. Büyükbaş mera deyince ne ister? Yazları yağışlı ya da yağış rejimi düzenli yer ister. O zaman Türkiye'de böyle yerler neresidir? Yazları yağışlı olan Erzurum, yağış rejimi düzenli ise Karadeniz kıyılarıdır. O zaman büyükbaş sığırın doğal yetişme alanı neresidir? Karadeniz kıyıları, Karadeniz kıyıları ve neresidir arkadaşlar? Erzurum, Kars'tır. Erzurum, Kars ise birincidir. Doğu Anadolu'nun geri kalan ise küçükbaştır. Özellikle koyundur. Koyunda bir numara açık ara neresidir? Van'dır arkadaşlar. Türkiye'de koyunda birinci kimmiş? Van. Koyunda ikinci kimmiş? Konya. Koyunda üçüncü ise nedir? Urfa'dır. Buradan hareketle neyi öğrenmiş olduk? Küçükbaş hayvancılık deyince aklımıza keçiyle koyun. Neden etkileniyormuş keçiyle koyun? Yer şekillerinden etkilenir. Bitki örtüsünden etkilenir ve neden etkilenir? İklimden. Sığır ise <coughs> iklimden etkilenir. Bitki örtüsünden etkilenir ama büyükbaş hayvan sığır yer şekillerinden etkilenmez arkadaşlar.
Diğer bir hayvancılığımız ise arkadaşlar o da ipek böcekçiliğidir. İpek böceği deyince zihinlerde ilk akla gelen Bursa'dır ama değil. İpek böceğinde Antalya ve Diyarbakır ipek böceğinde birinci sırayı paylaşır. Bursa ise ipek böceğinin işlendiği yerdir. Bursa işlendiği yerdir. Tekrar söylüyorum. Antalya ve Diyarbakır ipek böcekçiliğinde ilk sırada. Bursa'da üretim yok. Sadece yaş kozayı işleme merkezi neresiymiş? Bursa'ymış. Bunun dışında arkadaşlar hayvancılıktan bir tanesi de balıkçılıktır. Balıkçılık deyince de aklımıza bir numara neresi gelir? Balıkçılıkta Karadeniz gelir. Peki Karadeniz'de neresidir? Doğu Karadeniz'dir balıkçılıkta. Neden? Batı Karadeniz'de yeraltı kaynaklarının gelişmiş olması, taş kömürü ve demir çelik fabrikalarının varlığı, halkın balıkçılığa değil daha çok madenciliğe ilgisini artırmıştır. Orta Karadeniz'de Samsun ise tarım alanları geniştir. O yüzden balıkçılık değil tarıma halk kayma göstermiştir. Doğu Karadeniz'de ise yer şekli dağlık ve engebelidir. Ulaşım gelişmemiş, sanayileşme hazır. O yüzden çay ve fındık tarımı dışında alternatif bir ekonomik etkinlik olmadığı için halkın balıkçılığa etkisi, kayması daha fazladır. O yüzden balıkçılık bir numara Karadeniz. Karadeniz'de neresi? Doğu Karadeniz'dir. Balıkçılıkta 2 numara, balıkçılıkta 2 numara Marmara'dır. Marmara'da ise boğazlardır. Çünkü boğazlar balıkların göç yollarıdır. Akıntıların etkisiyle göç eden balıklar Marmara'da bölgesinde, boğazlarda yoğun avlanma uğrarlar. O yüzden balıkçılıkta ikinci sıra neresiymiş? Marmara bölgesi. Balıkta üçüncü sıra arkadaşlar Ege'dir. Ege'deki balıkçılığın adı kültür balıkçılığıdır. Kültür balıkçılığının Ege'de yapılmasının nedeni dağların kıyıya dik uzanması, girinti, çıkıntı, koy, körfez çok fazla olur. Doğal olarak bu körfezler dalgadan ve rüzgardan korunaklı olduğu için kafeslerde yapılan kültür balıkçılığı nerede bir numaradır? Ege bölgesinde ve toplamda balıkçılıkta kaçıncıdır? Üçüncüdür. Akdeniz ise balıkçılıkta arkadaşlar dördüncü sıradadır. Çünkü Akdeniz suyu tuzludur. Balık çeşitleri fazla ama miktarı azdır. Bunun dışında Akdeniz'de Antalya'da turizmin gelişmiş olması, <coughs> aynı zamanda gelir getirisi yüksek seracılığın yapılması, aynı zamanda Adana'da tarla tarımının gelişmiş olması, tarıma dayalı sanayinin gelişmiş olması balıkçılığı ikinci plana itmiştir. O yüzden balıkçılık Türkiye'de en geri kaldığı deniz bölge Akdeniz'dir arkadaşlar diyoruz ve hayvanlarla ilgili kısmı burada bitiriyoruz.